Ekin'i de biraz dinlendirelim.
Evet, kısa bir haber turumuz varmış.
Sibel'i de.
Ona gidelim bakalım sonra neler var.
Neler var bakalım magazin dünyası.
İrem Derici'den geleneksel pencere konuşması.
Bu sefer saçımı bile kurutmadım gördüğünüz gibi. Mahallenin delisi.
Feryal Gülman, İzmir depreminden bir gün sonra pandemi kurallarının hiçe sayıldığı Cadılar Bayramı Partisi veren oğlu Aslan Kemal'i nasıl savundu? Bu röportaj başka yerde yok.
Oğlumun kişisel olarak kendisini düzenlediği bir parti değil.
Haftanın öne çıkan konularıyla dolu hem de dop dolu bir haber turuyla karşınızdayız. İlk olarak ünlüleri buluşturan bir sosyal sorumluluk projesindeyiz. Güzel sunucu Özge Ulusoy yurt dışına tatile çıkmayı seviyordu ama bu yıl pandemi engeline takıldı.
Valla Türkiye'de çok güzel bir yaz tatili geçirdik. Biz çok dikkatli mekanlar seçtik. Çok kalabalığın içine girmeden. Görülecek çok güzel yerler var. Bizim ülkemiz cennet zaten. Her sene ülkemizde vakit geçiriyorduk. Yurt dışına çıkmadık bu sene. Kısmet olunca çıkarız ama ülkemiz bize yetiyor.
Bu arada Özge Ulusoy'un alışveriş konusunda ne kadar tutumlu olduğunu öğreniyoruz. Öyle ki alışverişte indirimleri takip ediyormuş.
Ben dikkatli alışveriş yaparım. İndirimleri takip ederim. İndirim kovalarım. Para kolay kazanılmıyor, hep söylüyorum. Harcamakta öyle müsrifçe olmaması gerekiyor. Ayakkabı çantaya tabii ki biraz daha fazla para yatırıyorum ama onda da indirim kovalarım, takip ederim.
Şimdi de sosyetenin tanınmış isimlerinden Feryal Gülman'ın yanındayız. Oğlu Aslan Gülman geçtiğimiz hafta 250 milyon liralık villasında verdiği Cadılar Bayramı Partisi'yle tepki çekmişti. Partinin hem İzmir depreminden bir gün sonra olması hem de pandemi kurallarının hiçe sayılması tepkileri ikiye katlamıştı. Feryal Gülman bakın bu konuda oğlu Aslan Kemal'i nasıl savunuyor.
Benim bu konulardaki hassasiyetimi anlatmama gerek yok. Ne kadar hassas olduğumu, ne kadar özenli ve düzgün yaşadığımı. Oğlumun kişisel olarak kendisini düzenlediği bir parti değil.
Sosyal medyada şöhrete kavuşan isimlerden Merve Özkaynak'la devam edelim.
Ben kendime sosyal medya fenomeni demek istemiyorum. Ben bir içerik üreticiyim. Fenomen değilim. Bir şeyler üretiyorum ben. Yapmaya devam ediyorum 6 senedir. Kesinlikle öyle. Fenomen başka bir şey. Yani fenomen çok rahat olabilirsiniz. Reklamın iyisi kötüsü olmaz diye düşünenler böyle çok basit bir olayda, sansasyonel bir haberle zaten fenomen olabilirler.
Özkaynak etkinlikten elde edilen gelirle İzmir depreminde kurtarma faaliyetleriyle herkesin takdirini kazanan kuruluşlara yardım yapacaklarını söylüyor.
Son dönemde yaşadığımız bu deprem mevzusunda bence 7'den 70'e hepimiz müthiş derecede olumsuz anlamda etkilendik. Tabii biz yaşamadık ama kalbimiz İzmirli. Bu mağazada satılıp elde edilen gelirin tamamı Akut AFAD ve Kızılay'a bağışlanacak.
Etkinliğe katılan isimler arasında Emel Yıldırım da vardı diyoruz ve geçiyoruz Gizem Hatipoğlu'nun yanına. Güzel sunucu hem alışveriş hem hayırlı bir iş yapıyor.
Ben de şimdi yavaş yavaş standları gezmeye başladım. Hem de bir yandan tabii ki bir yerlere dokunabilmek de sosyal sorumluluk projesi içinde barındırdığı için verilen paraların O yüzden insan tabii ki daha bir severek, mutlu olarak gezecek.
Oyuncu Didem Balçın eşi Can Aydın'la Nişantaşı'nda çıkıyor karşımıza. Can Bey kameraları görünce kaçıyor. Biz de başlıyoruz ünlü oyuncuyla röportaja.
Gelecek ya, kıyafetimi bırak.
Gelecek mi?
Evet, gelecek gelecek.
Hop. İlk önce beyefendi çekiyoruz kaçı.
Nasılsınız?
Ünlü oyuncuyu röportaj öncesi eşiyle birlikte Nişantaşı'nda çocuk mağazaları arasında gezerken görmüştük. Yoksa bebek mi geliyor diye düşünmeden edemiyoruz doğrusu.
Eşimin ofisi burada da o yüzden onunla buradayız.
Var bu tarafta. Ha, o yüzden. Biz de dedik ki müjdeli haberi alacağız artık dedik yani.
Aynen. Ya inşallah. <laughs> Ama eşimin ofisi burada olduğu için biraz rutin olarak arada buraya geliyorum.
Öyle bir şey var mı şu anda?
İnşallah <laughs> şu an yok.
Hamilelik durumu.
<laughs> Hayır.
Yani böyle onu soracağız biraz hani ayıp söylemesi almış gibisi dedik ki güzel bir müjdeli haber mi var dedik.
Ha, söyle söyle. Aa, teşekkür ederim. Aşk olsun, kilo almışsın denir mi?
Nişantaşı turumuz devam ediyor. Bu kez yanımızda sevilen şarkıcı Tuğba Yurt var. Pandemide tüm konserler iptal olunca genç popçu da çareyi Nişantaşı'nda gezip stres atmakta bulmuş.
Sizin için nasıl geçiyor diyeceğim de konserler her şey iptal tabii ki.
Valla sorma, çok güzel geçmiyor tabii yani. Yaklaşık bir senedir evdeyiz biliyorsun. Umarım her şey toparlar diye bekliyoruz ama her seferinde kısıtlamalar geliyor. Vaka sayıları artıyor tabii. En çok etkilenen bizim sektörümüz oluyor maalesef. İnşallah bir an önce toparlar. Umudumuz o yönde.
Tuğba Yurt'un Vurkaç klibinin İrlandalı şarkıcı Hozier'ın klibinden çalıntı olduğu iddia edilmişti. Bu iddiaların ardından güzel şarkıcı bir daha aynı yönetmenle çalışır mı acaba?
Bununla alakalı çok tepki aldık insanlardan diye. Şu an zaten çalışmıyorum ya. Yani hani sağ olsunlar yine güzel işler çıkarttılar. Albüm fotoğraflarımı çektiler ama bir daha sanırım olmaz. <laughs>
İrem Derici ile devam edelim. İkinci kez pencere konuşması yapıyor İrem Derici. Bu işi geleneksel hale getirdi desek yeri.
Bu sefer saçımı bile kurutmadım gördüğünüz gibi. Mahallenin delisi. Kız ben bu balkonu çok sevdim. Ben ölünce buraya benim şeyimi yaptırın, heykelimi.
Estağfurullah.
Estağfurullah değil, hepimiz öleceğiz. <laughs> Evet diyor.
Allah gecinden versin.
Daha gecinden gücünden ne zaman ölmemiz gerekiyorsa o zaman ölelim.
Biz yine de Allah gecinden versin diyelim ve geçelim magazin gündemine. Malum Cem Yılmaz'ın Serenay Sarıkaya'dan ayrılır ayrılmaz yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. Bu isim Saadet Özsırkıntı'dan başkası değil. Bakalım bu ilişki hakkında İrem Derici ne düşünüyor?
Cem Yılmaz eleştiriliyor çünkü kıskanıyorlar. O kadar güzel kadınlarla beraber olamıyor diye insanlar Cem Yılmaz'ı kıskanıyor. Kıskanmaya devam etsinler abi. Devam etsinler yani. Kim ne diyorsa diyor. Kıskanıyorlarsa kıskanmaya devam etsinler. Arkadaşım, kime göre çirkin, neye göre çirkin? Bana da sor, buradan 10 tane herif döndür. Yani arkadaşım, Türkiye'nin en zeki adamı, zeka demek seksilik demek gerçekten. Hani kim ne diyorsa desin, anladın mı?